Bu oyunda ve bu videoda bana katıldığınız için size cidden çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Sen bize teşekkür ettin. Asıl bizim sana teşekkür etmemiz lazım.
Neden ki?
Aynen abi.
<laughs>
Heyecanlandı.
Yani sen bizim hayalimizi gerçekleştirdin.
Söyle söyle.
Şimdi yani
Hayalleriniz her zaman en üst seviyelerde olsun. Ben bir sonraki takipçi videolarında görüşmek üzere. Kendinize oğlum ne kadar saçma takipçilerle, bak bunu bir seri haline getireyim bir dakika. Takipçilerle oynamaya da yok, seriye getir. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün takipçilerimle arkadaşlar oyun oynayacağız. Bana sürekli yazıyorlardı. Abi benimle oynar mısın? Lütfen benimle bir el oynar mısın? Ben de bugün hepsini topladım. Bir şey yazdı oradan. Ne yazdı? Çok merak ettim. Ama oğlum boş yapmayın. Geliyorum yanınıza, bekleyin. Her neyse arkadaşlar, bana sürekli yazıyorlardı. Benimle oynar mısın? ID'lerini veriyorlardı. Ben de bugün hepsini topladım. Hepsiyle birer tane maç atacağız. Hatta daha fazla uzatmadan şimdi mikrofonumuzu açıp onlarla konuşalım. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
evet.
Tamam. Immortal kankam, ne yaptın?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
İyiyim abim ben de. Senin yaşın kaçtı?
11.
11. Umut senin?
15 abi.
Aynen.
Benim yaş.
15. Kaan senin yaşı kaç kankam?
Benim de 15.
15. Ben de 16 yaşındayım. Çok bir yaş farkı yok zaten aramızda. Hadi gelin. Evet dostlar, şu an takipçilerle beraber Bootcamp'in üçlü hangarlarına doğru atlıyoruz. Umut. Bana inanıyor musun Umut?
Efendim.
Ve diğer arkadaşlar bana inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
İnanıyor musunuz? Temizleyeceğiz mi burayı?
İnanıyoruz her zaman.
İnanıyorum.
Her zaman. Ben de her zaman sizin yanınızdayım.
Her zaman.
Adam var demeniz yeterli, hemen geleceğim yanınıza.
Tamam.
O hangarlar bayağı kalabalık. Çok iyi. Hiç kimse bootcamp atlamadı.
Aa, sıkıntı dörtlü atladı.
Herkes direkt.
Yok.
Sıkıntı yok, alırız alırız. Silah bulursam alırız. Silah bulursa. Ha, Uzi buldum. Geldim yanınıza, durun. Aa, geldim Kaan, geldim. Kaan kim dur. Kaan bitirmesin Kaan. Senin.
Puan gitti.
Adamı.
Bu bir.
Dur şurada.
İntikam alacağım, durun. Diğerleri nerede?
Silah bulsam müthiş olacak.
Lan Kaan'ı aldılar ya.
Yerleri. Bir dakika.
Ya anca bitirmiyor enayin
Tamam, aldım aldım,
Hadi be.
ya.
silah aldım.
Biri daha var herhalde. Toplan toplan, gel yanıma.
11 mermim var. Tam
Hangi mermi? Gel, attım attım buraya. Bunu attım, bir de bunu attım. Bunlar yeter mi sana?
Ha, 5 56 lazım bana.
Vardır.
Tamam.
Geleyim ben.
Buradan oraya Uzi yetişmez ki zaten, boşuna sıkıyorum. Hadi basalım şunların artık.
Aa, geliyor adam, geri geliyor.
Teşekkür ederim mermi için.
Ulan botu harcayacağım mermileri keşke. Tepede bir tane adam bayıldı ama mermim çok az.
Adamlar önüm.
Aa, koşuyor.
Yanıma gelin. Onu boş ver, onu boş ver. Yanıma gel.
Çatıda.
Arkada.
Yanıma gel. Yanıma acil gelmeniz lazım.
Geldim.
İki kişi, ben baymıştım birisini zaten.
Ben geliyorum.
Geldim.
Ulan kilim aldı adam ya.
Ne ya, takıldım.
Tamam.
Adam şurada.
Takıldım.
Kanka önünde adam vardı ya. Hiç sıkıntı yok. Adam burada.
Yok al al sen al.
Adam dibim, yanımda adam var.
Kanka. Nerede? Ne yapıyorsun?
Bana destek. Aslanlara verip saldırın be. Bekleyin durun.
Burada.
Lan bot.
Gördüm.
Kanki dur.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Bekleyin. Umut çık çatıya.
Yukarıdayım.
Umut kanka çatıya çık.
Dur.
Ya ben gideceğim. Galiba bittim.
Hayır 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 geldim. Adam. İzin vermem, asla izin vermem, dur. Umut kanka gel, kanka gel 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 gel
Bir.
Dur dur dur.
gel gel. İçi gerek yok, gerek yok.
Bir de attım kanka. Varsa.
Buldum ben, buldum. Teşekkür ederim. Kaç kill? Bende 6 kill var.
Bende iki.
Bende sıfır.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi bana hiç adam düşmüyor.
2x attım buraya. Biraz daha mermi falan attım ihtiyacınız görürse. Ha adam.
Geldi.
Aa burada canı çok az. Helal, helalsiniz, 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 kralsınız.
Aldım.
Oynuyorsunuz bu oyunu.
A few moments later.
Ha
Geldi geldi.
Sana oluyor.
geldim geldim geldim.
Ha geldim.
Telefon. Almam lazım.
Bir an heyecanı.
Korktuk abi valla.
Bana acil 7.62 lazım ve canımı basmam lazım. Kit var mı peki kardeşlerim sizde?
Burada var abi. Yok. Tamam 7.62 yokmuş. Var zannettim.
Bir abi atayım sana.
Kit. Ha, aynen bir tane kitini alırım ama.
Gel abi şu bandajı al.
Umut bir tane kitini alırım.
11 tane bandajım var abi.
Bandaj bende 50 tane var. Ha, adam yok.
Dur bakıyorum.
Burada ses var. Ha burada burada.
Abi,
Geldim.
bir tane vurdum.
Bekleyin durun.
Hasarını azalt.
Havalı. Havalı işler yapacağım. Oo adamı yumrukla öldürdüm. Çok havalıyım. Bir tek Hindistan bayrağım yok.
<laughs>
Köpek.
Tamam.
Yanlışlıkla bayrağı Hindistan yaptım ya, kusura bakmayın.
Önemli değil kardeşim.
Dost bu oyunda yılan yoksa alırız bu oyunu. Ya pusucu yani.
Aynen. Sano'nun nesi meşhurdur? Yılanları.
Adamları. Yani.
Abi zaten yeşil harita.
Aynen harita yeşil. Aa sıkıyor gel.
Ses var. Şu yönde.
Aynen. Aynen. Bot biri.
Evet, önümde.
İki bot mu acaba? Şurada vurdu bile. Bu gerçek adam mı acaba?
Ben
Kanka
Marked a
tam gördüm gördüm.
Şurada.
location. Marked a location.
bot kanka bot, sakin bot. Adamlar bot.
Sen mi vuracağım, ben mi vurayım?
Ben tam vur vur kanka vur.
On my way.
Yoksa ben mi vurayım?
Biri gitti.
Bir dakika.
Tam arka geldi.
Al sen al. Sıkıntı yok.
Evet.
Arka da bot herhalde. Sıkıntı yok kanka. Amacımız 30 leşi geçiyoruz. 3 kişiyiz. Kişi başı 10 kill. Bak benim tam 10 killim var.
Onu da ben alayım mı abi?
Al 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 abim al. Bir 4x'iniz ya da 6x'iniz var mı bana verebileceğiniz?
Benim vallahi 2x'im var.
Bende var. Bende bayağı bir şeyler var.
Şunlardan bir şey almam lazım. Yukarıdakini öldürün, ben şu adam lootuna bakıp geliyorum.
Büyük ihtimalle o Arap oyuncu. Böyle oynayalım.
O zaman kontrol. Hadi geç.
Nerede?
Ya ağaç olması almıştım adamı.
Gördüm.
Ha gördüm.
Şurada.
Enemies ahead!
7 aldım.
Helal. Helalsin.
Nerede?
Helalsin.
Bir yere ateş ediyordum. Nereye göremedim.
Önümdeki bir tane adam var. Bana arkamdan gelin.
Adam var önümüzde.
Kankam arkamdan gelin. Bana doğru gelin. Bana doğru oynayın.
Yatıyor mu?
Yatıyor.
Ateş sesi var.
Yatıyor adam. İstediğin kadar yat.
Yok.
İstediğin kadar yat. Benim arkamda dağ gibi arkadaşlarım var.
Senin dalga geçen oyuncuydu ha o Arap. Türk bayrağı koymuş.
Aa bu Arap mı o? Benle dalga geçiyordu aşağıda bu.
Aynen.
Kar 98 var.
Aynen.
İsteyen alsın şu loot'ta, bakın şurada.
Enemies ahead!
Ben alamam.
Ben nişancı. Aa.
Marked a location.
Ay ay ay. 6x.
Marked a location.
6x atıyor, yerde atıyor.
Bir dakika.
Watch out!
Şurada cross.
Watch out!
Immortal beni tutsana.
Aa oğlum canı çok az. Importa canı çok az. Oğlum nasıl ölmüyor? Beni bitirecek. Koş.
Immortal vurursun.
Neredesin?
Koş kanka, bana gel. Bana gel. Bana gel.
Nerede?
Onu boş ver. Onu boş ver. Onu boş ver. Bana gel. Bana gel. Tut beni kankam. Beni tut. Zıpla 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 zıpla. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Botlara boş ver, beni tut. Onun var ya şimdi. Onun ağzına bokumu koyacağım şimdi. Bekleyin.
Kit isteyen var mı? 5 kit var bende.
Ben. Sen onu tut, bana bir tane kit at.
Sen korusana.
Koru bizi kanka.
Tamam atıyorum hemen.
Immortal.
Bana bir tane kit lazım sadece. İşte meşhur
Tam
Bıraktım
yılanlar kendini.
bende bir tane medkit var.
2 tane.
Bende hiçbir şey yok. Kitin birisini ben bir alayım.
Al sana atayım cros. Al.
Yok yok, ben aldım kanka, ben aldım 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 aldım.
Al bunu al. Sağlık çantası.
Sağlık çantası var.
Attım.
O adam iyi vurdu bana ya.
Anamı.
O adam neredeyse.
6x var bende. Yok, 6x'i alırken vurdu işte. 6x loot'taydı.
Ha gördüm.
Bu değil ha. Cross
Tamam.
Tamam.
vurdun değil mi?
Öldü öldü öldü. Sıkıntı yok, tamam.
Benim leşim 4 oldu.
Tamam, benim de leşim 13 oldu.
22 zaten.
Şunda M249 var. Bence biriniz M249 alsın, çok işinize yarar.
Dost gördün mü?
Bu bot da öldürdüm. Öldürdüğüm bottu. Gerçek bir tane adam var şu taraflarda.
Enemies ahead!
İşaret atamadım şurada.
Nerede?
Watch out!
Ya o taraflardan sıkmıştı.
Ben de işaretledim. İnşallah yalan yoktur.
Ayak sesi.
Ha. Gerçek.
Tamam.
Bu gerçek işte.
Çok az kaldı. Bir şey diyeceğim. Şu an o 3
Adamı siz atmış.
Watch out!
4'e 3.
Dikkatli git. Umut gitme kanka, dur. Umut gitme. Umut gel bana. Bas Umut. Sen sağdan ben soldan.
Bize ateş edin.
1, 2, 3.
Adam var mı burada?
Adam yok. Ay ay.
Bak keskin şarjör falan var.
Adamda avuk vardı. Avuk.
Groza var burada.
Yok, Groza'yı ben istemiyorum.
Almak isteyen.
Adamda avuk vardı,
Groza'yı ben alırım.
Umut al.
öldürdüm adamda. Adam var.
Tamam, Groza'yı ben aldım.
Geliyorum.
Tamam, bu da gitti.
Helalsin.
Çok iyi. Şu an 3'e
3 kişi kaldı. 3'e 300.
aynen 3'e 3.
Bunlar zaten fişek atmış. Yerde fişek vardı.
Aynen.
Hop. Bana vurdu biraz.
Adam var.
Helalsin Umut, helalsin Umut.
Aynen.
Şu taraflara bakayım.
Ben genelde hep yılanları ölüyorum ya.
Ha, geldi.
Ses verdi.
Ses vermek de çok büyük yanlış yaptı.
Şurada.
Marked a location.
Ve öldü.
Ölme, ölme.
Adamlar kaldı.
Tamam, gördüm adamı.
Helal be size.
Yes.
Son adam bottu ama olsun, helal olsun.
Helalsin.
Kaç leşimiz var?
Benim 4.
Bir dakika hemen şeyden bakayım bir.
Benim de.
İstatistiklerden bir bakalım kariyer sonuçları. En son oynadığımız maç. Umut'ta 4. Bende 17. Kaan zaten oyunun başında ölmüştü. Olsun. Batu'da da 4 var. 4 artı 4 8. 8 artı 7 kaç yapar? 25 killimiz var. Keşke bir 5 kill daha alabilseydik ya. 3 kişiydik, toplam 35'e tamamlardık ama olsun, sizin canınız sağ olsun. Bu oyunda ve bu videoda bana katıldığınız için size cidden çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var mı bir şey söylemek istiyor musunuz?
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabi söyle kardeşim, dinliyorlar seni.
Sen bize teşekkür ettin. Nasıl bizim sana teşekkür etmemiz lazım?
Neden ki?
Aynen abi.
<laughs> Söz tamam.
Heyecanlandı. Söyle söyle.
Yani sen bizim hayalimizi gerçekleştir.
Şimdi yani
Hayalleriniz her zaman en üst seviyelerde olsun. Ben her zaman buradayım. Bana istek attığınızda ben tekrar sizinle oynayacağım. Hatta bu videoyu izleyen güzel kardeşim, sen de yorum ID'ni bırak. Zaten ID'sini bırakan herkesi ben ekliyorum. Herkesle oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince de herkese cevap vermeye çalışıyorum. Hayalleriniz her zaman en üst seviyelerde olsun. Hayaliniz ben olmayın. Ben her zaman buradayım. Ben her zaman sizinle de oynarım. Tamam mı? Tekrar dediğim gibi bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir maçtı.
Şimdi çıkacak mısın?
Yok şimdi çıkmayacağım. Bir iki el daha oynarız biz sizinle.
Tamam oynayalım. Hazır verdim.
Yüksek yüksek müsaadenizle şu videoyu bir bitirebilir miyim? Bir güle güle diyebilir miyim izleyicilere?
Bitir.
Tamam. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki takipçi videolarında görüşmek üzere. Kendinize... Oğlum ne kadar saçma Takipçilerle bak bunu bir seri haline getireyim bir dakika. Takipçilerle oynamaya da yok, seriye getireyim. Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.